Kardeşim kolay gelsin.
Bu seçimi hepimiz el ele, gönül gönüle, yürek yüreğe birinci turda bitireceğimize Edirne'den haykırıyoruz. Söz veriyoruz, sana söz diyoruz. Bu iş 14 Mayıs'ta bitecek. Edirne'de bütün sandıkları patlatacağız. Çalışacağız, çalışacağız, çalışacağız.
Kork o çocuklardan. Cıvıl cıvıl çocukları geliyor bu ülkenin. Pırlanta gibi gençleri geliyor. O çocuklardan ve gençlerden kork. Üniversiteyi kapatsan da kork, kapatmasan da kork. Onlar size oy vermeyecek. Onlar özgür bir ülke istiyorlar. Onlar değişim istiyorlar. Onlar demokrasi istiyorlar. Ve onlar demokrasiden YÖK Başkanı bugün mü açıkladı? Çok kızınca Kırklareli'nden vallahi üniversiteleri açacağız diye açıklama yapmış. Şimdi önüme kağıt. Hadi bakalım. Tamam. Bak. Hani şey ne derler, gider ayak aklı başına gelirmiş ya. <laughs>